Çocuklarımızın hayatı tanımaları lazım. Allah'ın malının kiracılarıyız kardeşim. Biz nasıl patron numarası yaparız ya? Kimin bahçesinde boru öttürüyorsun sen? Mal Allah'ın. Senin elinde kaç gün duracak? Kontratın bile yok be. Hani yirmi yıllık kontrat yapsan mahkemeye verirsin. Kiminle Allah'ın yirmi yıllık, yirmi dakikalık kontratı var? Verdiği gün akşam alıyor. Akşama bırakmıyor bazen. Üstelik de sana on vermişti, sonra bir tazminat geliyor, yirmi olarak geri aldırıyor onu sana. Kontratın bile yok. Bu sebeple kardeşlerim, biz ümmeti Muhammediz. Namazımız ümmeti Muhammed namazıdır. Orucumuz ümmeti Muhammed orucudur. Ekonomimiz de Resulullah'ın ekonomisidir. Onurlu, tok gözlü ve sabırlı bir ümmetiz. Böyle bir nesil yetiştirdi ashab-ı kiram. Allah onlardan razı olsun. Bu karakterle hayata baktılar, örnek oldular. Zenginken şımarmadılar, fakirken de salıp gitmediler.